Harika şarkı söylüyorum. Ve şu anda evin tavanını görüyorsunuz. Bakın evin tavanı. Bakın dünya var. Dınınının. Şey, İngilizce bir kelime söyleyeyim mi? Bilmeye çalışın ama çok zor. Hello. Hello, hello, hi, hi. Arkadan musluk sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Bulaşık yıkıyor annem. Arkadaşlar, sizin için azaltıyorum. on abone. Eğer kanalımıza on aboneden fazla abone gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yüzümü göstereceğim. Bakın ten rengim bu. Yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Hadi on like, on like, on like. Hadi bye.